Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. En-nev'ur rabi'u, dördüncü nev. Semai amillerimizin dördüncü nev'i. Semai amiller malum dört, beş nev'e ayrılmaktadır, ayrılmakta idiler. Şimdi dördüncü nev'ini göreceğiz. Evet, en-nev'ur rabi'u dördüncü nev. Yani dördüncü çeşit, evet, e, kısım hurufun tansibul fi'lel mudari'a. Evet. Bu nevte, bu grupta, bu çeşitte şunu göreceğiz. Hurufun bir takım harfler tansibu nasbediyor. Neyi? El fi'lel mudari'a. Muzari' fiilini nasbeden bir takım harfleri göreceğiz. Ve hiye fi'l muzari'i nasbeden harfler arbaatun dört tanedir. Muzari' fiilini nasbeden harfler dört tanedir. Bunlar da en, len, key, izen şeklinde sıralama, sıralayacak müellifimiz. Evet, teker teker şimdi bunları zikredecek ve örnekler şeklinde e, ne yapacak? Bunları beyan edecek. Fiil muzari'i nasıl, ne şekilde nasbettiklerini örnekler şeklinde beyan edecek. El evvelu birincisi. Neyin birincisi? Muzari fiilini nasbeden harflerin birincisi endir. En edatıdır. Nahvu ne gibi? Uhibbu en uti'allaha teala. Uhibbu seviyorum. Neyi? En uti'allaha teala. Allah'a itaat etmeyi seviyorum. Bakın uti'u idi. Yani uti'u nefsi mütekellim vahde idi. Uti'u ne yaptı? En geldi. Ne yaptı? Onu nasbetti. Uti'a şeklinde yaptı. Evet. Aynı zamanda bu en mastar edatı, eni masdariye denilir buna. İleride bunu göreceğiz. O mastar e, edatı olması hasebiyle kendisinden sonra gelen cümleyi ne yapıyor? Mastar teviline sokuyor. Yani uhibbu itaatallahi teala. Allah'a itaat etmeyi seviyorum. Tabii ki bunu ileride göreceğiz. Ancak burada şunu öğrenmemiz kafidir. Şu en edatı gelmiş, muzari fiilimizin başına gelmiş ve onu nasb etmiş. Ve seni muzari fiilini nasbeden harflerin ikincisi len, len edatıdır. Len de muzari fiilinin başına geliyor ve onu nasb ediyor. Zaten bunu emsilede de görmüştük arkadaşlar. Len yansura, len yansura, len yansuru şeklinde görmüştük. Muzari'nin başına e, len edatının geldiğini ve onu nasb ettiğini burada görmüştük. Nahvu ne gibi? Len yaghfirallahu teala lil kafirine. Len yaghfirallahu. Len yaghfirallahu. Allah asla affetmeyecek, bağışlamayacak. Kim, kimleri? Lil kafirine, kafirleri. Kafirleri asla ve kat'a bağışlamayacak. Bakın len diyoruz, kesinlikle diyoruz. Kesinlikle Allah kafirleri bağışlamayacak. Neden? Çünkü len malum yine emsilede görmüştük arkadaşlar. Emsilede ne dedik? Dedik ki len muzari'in başına geldiği zaman ne yapıyor? E, tekitli bir şekilde, vurgulu bir şekilde olumsuz olduğunu, yani anlamını olumsuzluğa çevirdiğini beyan etmiştik. Tekidi nefi istikbal. Yani istikbali ne yapıyor? Yani geleceği vurgulu bir şekilde, pekiştirici bir şekilde e, olumsuzluğa çeviriyor. Yansuru idi, len geldiği zaman len yansura, asla ve kat'a yardım etmeyecek anlamına geldiğini ifade etmiştik. Onun için burada e, asla ve kata anlamını veriyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? E, len yaghfirallahu, asla ve kat'a Allah affetmeyecek, bağışlamayacak. Kimleri? Kafirleri bağışlamayacak. Tabii ki nasb ediyor dedik. E, şunu da ifade edelim. Len edatı muzari'nin başına geldiği zaman muzari' şayet müfret ise onu nasb eder, yani üstün kılar. Ancak e, muzari' fiili müstesniye ve cem ise oradaki nasb durumu değişiyor. Bakın e, mesela yansuru idi, len geldiği zaman len yansura oldu. Onu nasb etti. Nasb demek sadece üstün kılmak değil arkadaşlar. İleride bunu göreceğiz. Bazen de harfin düşmesiyle nasb işlemi gerçekleşmektedir. Mesela burada yansuruydu, len geldi, yansura oldu. Onu üstün kıldı. Yansurani idi, len geldi, nun düştü. Tesniyede nasb ne, ne şekilde gerçekleşiyor? Nun harfinin düşmesiyle. Mesela yansurune idi, çoğuldu, cem idi. Len geldi, onun düştü. Bir de nerede düşüyor arkadaşlar? Len tansuri. Müfret, müennes muhatabede de düşüyor. Mesela tansuri ne idi? Len geldi, nun düştü. Yani e, demek istediğim arkadaşlar, nasb demek sadece üstün kılmak değil. Bazı yerlerde üstün kılmak, bazı yerlerde ise muzari fiilinden nunun düşmesi şeklinde gerçekleştiğini bilelim. Bunları göreceğiz Allah izin verirse. Ancak şimdi böyle genel anlamda ifade edelim. Bunu bilelim. Bunu ileride zaten göreceğiz. Bakın burada len ne, ne yapmış arkadaşlar? Len edatı yaghfiru idi. Len gelmiş, bir de yaghfiru müfrettir. Müfret bir edattır. Onu nasbetmiş, yani üstün kılmış. Ve salisu, üçüncüsü, yani muzari fiilini nasbeden harflerimizin üçüncüsü key, key edatı. Key yani bunun için anlamındadır. Okuyalım örneği. Nahvu ne gibi? Uhibbu, uhibbu tulal umri key uhassilel ilme. Uhibbu seviyorum, tulal umri. Yani ömrümün uzun olmasını istiyorum. Ömrümün uzun olmasını istiyorum. Yani uzun yaşamak istiyorum. Neden? Bakın. Key uhassilel ilme. Bunun için. Key uhassile tahsil etmek için, elde etmek için neyi? El ilme, ilmi. İlmi elde etmek için ömrümün uzun olmasını istiyorum. Uhassilu idi. Key geldi, key edatı geldi. Ne yaptı? Şu uhassile fiilini, muzari fiilini nasb etti.
Tabii ki ileride göreceğiz. Key arkadaşlar bazen keyin başında ne geliyor? Lam harfi geliyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de geç, geçiyor. Likeyle te'sev gibi. Likeyle yekûne alel mu'minine haracun şeklinde. E, orada tabii ki hani başında bir lam harfi geldiği zaman bir en mukadder oluyor. Key sadece tek başına geldiği zaman acaba bizzat kendisi mi nasip ediyor? Muzari fiilini kendisi mi nasip ediyor? Yoksa burada şöyle mukadder gizli bir en edatı olup o mu muzari fiilini nasip ediyor? Bununla ilgili değişik görüşler vardır. Bunları da inşallah göreceğiz. Ancak burada şunu öğrenmemiz kafidir. Key burada tek başına gelmiş ve uhassile fiilini nasip etmiştir. Dediğim gibi bununla ilgili değişik görüşler vardır. Bunları inşallah e, ileriki e, dönemde e, bir üst kitaplarda daha detaylı bir şekilde göreceğiz. وَالرَّابِعُ muzari fiilini nasbeden edatlardan biri de nedir? İzen. İzen edatıdır. Tabii ki arkadaşlar izen e, cümlenin başına gelmiyor. E, izen bir soruya karşılık bir cevap şeklinde gelir. Mesela bir şey dersiniz, o zaman bir şey söylendikten sonra ne yapılır? İzen denilir. Mesela örnek veriyorum e, ya da şu örneği verelim daha net anlaşılması için. Nahu kavlike, senin sözün mesela izen o takdirde. Mesela izen o takdirde. O zaman tedhulul cennete, cennete girersin. E tabii ki o zaman cennete girersin denildiği zaman demek ki bir şey geçmiş. Bundan önce bir cümle geçmiş, bir söz geçmiş ki bu cümle zikredilmiş. Yoksa direkt hemen o zaman cennete girersin denilmez. Ne oldu da o zaman cennete girersin diye bir söz söylenir. Ondan önce bir söz geçer ki, geçmiş olsun ki bir anlamı olsun. Dolayısıyla izen başta, başa gelmez. Yani cümlenin başına gel, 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 gelmez. Ee, bir şey söylenilir. Ondan sonra bu cümle zikredilir. Yani bir cümlenin başında zikredilir. Tabii ki izen tedhulul cennete, bu sözü söylersin limen kâle, söyleyen kişiye. Neyi söyleyen? Uti'ullâhe teâlâ. Allah'a itaat ediyor. Mesela uti'ullâhe diyen bir kişiye ne diyorsun? İzen o zaman tedhulu girersin el cennete, cennete girersin. Biri ne diyor? Uti'ullah Teala. Mesela biri bize diyor ki uti'ullah Teala. Ben Allah'a itaat ediyorum. Yani Allah'ın yap dediklerini yapıyorum. Yapma dediklerinden kendimi sakındırıyorum. Biz de ne diyoruz? İzen o zaman o takdirde tedhulul cennete, cennete girersin. Bakın şu izen ne yapmış arkadaşlar? Tedhulu idi. Muzari fiilimiz tedhulu idi. Onu nasbetmiş. Tedhule şeklinde yapmış. Bu edatları bilmemizde yarar vardır. Neden arkadaşlar? Çünkü bunlarla çokça karşılaşacağız. Bunlar Bu edatlar emsilede de kısmen değinmiştik. Muzari'in başına gelir. Zaten en, len, en, len, key ise bir de lem, lemme gibi cezm edatları da e, bunlar da muzari'in başına geldiklerini ifade etmiştik. Onları da göreceğiz. Evet, demek ki burada neyi gördük? Bu beşinci, dördüncü nevte semai amillerimizin dördüncü nevinde neyi gördük? Muzari' fiilini nasbeden harfleri gördük. Bunları ezberleyelim arkadaşlar. En, len, key ize şeklinde. En muzari'nin başına geldiği zaman len, aynı şekilde key, ize, bunlar muzari fiilini nasb ettiklerini bilelim. En ne yapıyor? Muzari fiilini nasb ediyor ve mastar teviline soktuğunu ifade etmiştik. Len kesinlikle asla ve kat'a bir şeyin olmayadığını, olmayacağını e, ifade etmek için, bu anlamı ifade etmek için muzari'nin başına geldiğini beyan ettik. Hem anlam bakımından hem de muzari'in yapısını değiştirdiğini ifade ettik. Emsilede bunu beyan etmiştik. Mesela e, yansuru len geldiği zaman, mesela yansuru yardım edecek gelecek zamanda. Len geldiği zaman len yansura, yani ne demek? İleride, gelecekte asla ve kat'a yardım etmeyecek anlamını anlamına çeviriyor. Hem nasb ediyor, muzari fiilinin şeklini değiştiriyor. Aynı şekilde yani şeklinden maksat yani sonunu, sonunda bir değişikliğe sebebiyet veriyor. Bir de ne yapıyor arkadaşlar? Anlamını ne yapıyor? Anlamını değiştiriyor. Mesela olumluyken olumsuzluğa çeviriyor. Mesela yakfiru başlayacak anlamındadır. Muzari fiil. Yakfiru başlayacak. Len geldiği zaman len yakfira asla ve kata başlamayacak. Bakın hem yapısını ne yaptı? Değiştirdi, nasbetti. Aynı zamanda ne yaptı arkadaşlar? Anlamını olumluyken olumsuzluğa tebdil etti. Olumsuzluğa çevirdi. Key edatı ise arkadaşlar dediğimiz gibi o da nasb eden e, harflerdendir. Tabii ki bazen başına lam cer, harfi ceri gelir. E, bazen de tek başına kullanılır. Bunları bunu detaylı göreceğiz. Rabbim nasip ederse. Bir de izen edatı var arkadaşlar. İzen edatı muzari'in başına gelir. Onu nasb eder. Ancak izen direkt öyle cümlenin başına gelmez. Bir soruya binaen ve da kendisinden önce bir cümle geçer. Ondan sonra bu izen edatı zikredilir.
Bir de arkadaşlar bir önceki derste e, ismi nasb haberi ref eden amillerden söz etmiştik. Biri inne, diğeri enne olarak ifade etmiştik. Enne demiştik ki cümlenin başına gelmiyor. Kendisinden önce bir cümle geçiyor. Ondan sonra kendisi zikrediliyor. Mesela inne gibi cümlenin başında zikredilmez. Kendisinden önce bir cümle zikredilir. Mesela şurada a'takidu ennallâhe, burada olduğu gibi. Tabii ki o cümle fiil cümlesi olması şart değil. Bazen de kendisinden önce isim de geçebilir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de zelike bi ennallâhe. Burada zelike bi ennallâhu'l hakku gibi. Kendisinden önce isim de geçebilir, fiil de geçebilir. Bu katkıyı da, bu ilaveyi de yapalım. Evet arkadaşlar, nasb eden, bugün e, nasb eden amilleri gördük. Şimdi son olarak e, cezmeden, yani muzari fiilini cezmeden e, amillere geldik. Bunlar on beş tanedir. Bunları inşallah anlatacağız bir sonraki dersimizde. Zaten semai amillerimizin son nev'i, yani son çeşidi, son grubunu göreceğiz. Rabbim nasip ederse bir sonraki derste. Şunu da ifade edelim arkadaşlar. Başta da ifade etmiştik. Semai amiller, kıyasi amiller. Bunlar önemli şeyler. Semai Araplardan duyulan, adı üstünde duyulan. Mesela Araplardan sadece yirmi harfin cer ettiğini duymuşuz. Bunlar ne denilir? Bunlara semai denilir. Ancak mesela Araplar sürekli müteaddi bir fiili arkadaşlar, e, ref, mesela müteaddi bir fiilin hem kendisine fail hem mef'ul aldığını ve hatta her fiili ref ettiğini gör, görmüşüz, duymuşuz. Biz ne yapıyoruz? Burada bir kural koyuyoruz. Kıyası demek bir kıyas ediyoruz. Bir kural koyuyoruz. Bir kaide koyuyoruz. Diyoruz ki o zaman ne kadar bir fiil varsa ref eder. Mesela her fail nedir? Merfu'tur diyoruz. Mesela müteaddi her fiil kendisine ne yapar? Fail alır, mef'ul alır. Çünkü Araplardan bu şekilde görmüşüz. Mesela fiilleri, mesela müteaddi her fiili faili ve mef'ul aldığını onlardan görmüşüz. Dolayısıyla duymadığımız, görmediğimiz diğer fiilleri ne yapıyoruz? Buna kıyas ediyoruz. Bu dairenin altına alıyoruz. Dolayısıyla buna ne deniliyor? Kıyas deniliyor. Ancak her harfin cer ettiğini diyemiyoruz. Neden? Çünkü her harf cer etmez. Cer eden harfler mesela bellidir. Nasbeden amiller belli, e, harfler bellidir. Cezmeden harfler bellidir. Ama her fiil arkadaşlar yani ne yapar? Ref eder.
Her fiil ya müteaddi olur ya lazimi olur. Dolayısıyla semai dediğimiz Araplardan mesela duymuşuz ki sadece bunlar cer ediyor, başkaları cer etmiyor. Kıyası ise Araplardan mesela her fiili ref ettiğini duymuşuz ve bu sefer duymadığımız fiilleri, çünkü bir de Arapların mesela buna muhalefet edecek bir e, eylemini görmemişiz. Mesela her fiili ne yapmışlar? Fiil olduğu zaman ne geliyor? Fail geliyor. Ve faili de her fiili ref ettiğini görmüşüz. Buna mugayir, yani buna muhalefet edecek bir tavır görmemişiz. Mesela bir fiilin işte efendime diyeyim cer ettiğini görmemişiz. Nasip ettiğini görmemişiz. Dolayısıyla diğer fiilleri de ne yapıyoruz? Bunlara e, kıyas ediyoruz ve kural koyuyoruz. Diyoruz ki her fiil ne yapıyor? Ref ediyor. Ya da her müteaddi fiil kendisine fail ve mef'ul alıyor. Her lazimi fiil sadece kendine fail alır diyoruz. Evet. Ee, İnşallah bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hepinize hayırlı günler diliyorum.